Evet, şu an robot süpürgenin açılışını yapıyoruz. Xiaomi'nin. Bismillah diyoruz. Nerede? Evet. Kargodan bugün geldi. Ee, geçen hafta pazar günü sipariş etmiştik. Hızlı bir kargo ile geldi. Robot. Şöyle. Bu da ön yüzü. Burada özellikleri yazıyor. Bizimki beyaz olan diye biliyorum. Şöyle korumasından çıkardıktan sonraki halini görüyorsunuz. Burada özellik. Evet, şu an dış kutuyu açtık. S beş Roborock Max şarjlı robot süpürgenin iç kutusuna geldik. Şuradan koruma bandını açalım. Şöyle şunları çıkardıktan sonra yine bir koruma kutusuyla karşılaşıyoruz. Evet ve süpürgemiz çıktı. Bu süpürgenin herhalde şarj bölümü. Evet, bu süpürgenin şöyle sizin için biraz vahşice oldu ama çıkarmış olalım. Şunu şu şekilde açıyoruz. Bu tekrardan süpürdükten sonra kendi haznesine gidip şarj olduğu yer. Şöyle arka tarafı. Şurası herhalde. Evet, kutuyu açtık. İçinden gördüğünüz gibi süpürge süpürmesini yapan robot. Ee, şöyle şarj hanesi. İçerisinden şöyle bir tane kullanma, kullanma kılavuzu çıktı. Kullanma kılavuzu görüyorsunuz. Şu da e, garanti belgesi olması lazım. Bu da garanti belgesi. İnşallah kurulumunu yaptıktan sonra tekrar size bir video atarız.
Evet arkadaşlar, şu an süpürgemizin çalışır vaziyette de halini size gösterecektik. Şu an süpürgemiz e, evin içerisinde çıkardığımız haritayla beraber e, evde çıkarılan harita doğrultusunda süpürme yapıyor. Evet, şu an gördüğünüz gibi harita üzerinden e, algıladığı, daha önce çıkarmış olduğu e, şekle uygun olarak evi süpürüyor. Şu an hızlı mod açık. Hızlı modda yaklaşık kırk beş dakikada yüz yirmi metrekare bir evin tamamını süpürebiliyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yani süpürme kalitesinden bahsedersek gerçekten evdeki ikinci bir süpürmeye ihtiyaç kalmayacak şekilde evi süpürebiliyor. Fakat eşyaların kenarlarına veya vesaire koltuk kenarlarına denk geldiğinde o arada kalan pislikleri alamıyor. Onun için ekstra süpürge açmanız lazım.
Baba. Ben eşim.
Şu an ilk başta diplerden başlayıp daha sonra halının ortasına doğru geliyor. Her süpürmeyi şu an halıyı süpürme işlemi yapıyor. Yüksek modda açtığınız zaman halının üzerindeki pislikleri daha kuvvetli bir şekilde aldığına şahit olduk. Bu yüzden alan arkadaşların yüksek modda çalıştırmalarını tavsiye ederiz. Bir iki defa da silmesini kullandık. Yani bir viledayla evi silmek gibi olmasa da makul derecede silme işlemini gerçekleştiriyor. Şu an gördüğünüz üzere daha önce taradığı yerden geçip süpürme işlemini yapıyor.